Titanic, dünyanın en büyük, en lüks ve batmaz denilen gemisi. İlk seferinde buz gibi sulara gömüldü. Ama ya bu sadece bir kaza değilse, ya her şey en başından beri karanlık bir planın parçasıysa? Şüpheci zihinler için bu trajedinin ardında çok daha fazlası var. bin dokuz yüz on iki yılında yaşanan bu korkunç olay, bin beş yüzden fazla masum insanın hayatına mal oldu. Resmi tarih bunu bir buzdağı çarpışması ve talihsizlikler zinciri olarak kaydetti. Ancak komplo teorisyenleri ve meraklı araştırmacılar bu olayın perdesinin ardında çok daha rahatsız edici gerçeklerin saklandığını iddia ediyor. Bu video Titanic'in batışına dair ortaya atılan en çarpıcı ve akıl karıştırıcı komplo teorilerinden birini mercek altına alacak. Hazır olun, çünkü duyacaklarınız tarihe bakış açınızı tamamen değiştirebilir. Titanic gerçekten de büyük bir sigorta dolandırıcılığı için mi batırıldı? White Star Line adlı denizcilik şirketi Titanic'in gururlu sahibiydi. Şirketin finansal gücünün arkasında ise dönemin en kudretli bankacılarından J P Morgan duruyordu. Morgan aynı zamanda Titanic'in bağlı olduğu Uluslararası Ticaret Denizcilik Şirketi'nin de başındaydı. İşte ilk şüphe uyandıran detay. J P Morgan, Titanic'in ilk yolculuğu için bilet almıştı. Ancak gemi limandan ayrılmadan sadece birkaç saat önce yolculuğunu aniden iptal etti. Gerekçe olarak sağlık sorunlarını gösterdi fakat kısa süre sonra başka gemilerde ve şehirlerde görüldü. Bu durum akıllara şu soruyu getiriyor. Acaba Morgan geminin başına gelecekleri önceden biliyor muydu? Sadece o da değil. Gemide yer alması beklenen bazı güçlü isimlerin son anda binişlerini iptal etmesi bu teorinin temel taşlarından biri olarak kabul ediliyor. Titanic'in inşasından önce White Star Line'ın elinde Olympic adında bir başka dev yolcu gemisi vardı. Olympic, Titanic'in neredeyse ikiziydi. Aynı tersanede üretilmiş, benzer teknik özelliklere sahip, boyutları ve dış görünüşleri neredeyse ayırt edilemeyecek kadar benziyordu. Ancak Olympic bin dokuz yüz on bir yılında ciddi bir kaza geçirdi. İngiliz Kraliyet Donanması'na ait bir gemiyle çarpıştı ve ağır hasar aldı. Sigorta şirketleri bu hasarın karşılanmasını reddetti. White Star Line bu durumdan dolayı büyük bir finansal çıkmaza girmişti. İşte komplo teorisinin en can alıcı noktası tam burada başlıyor. Peki ya White Star Line zarar eden Olympic gemisini Titanic olarak gösterip sigortaladıysa ya da daha da ileri giderek Titanic etiketini Olympic'e takarak onu kasten batırdıysa? İddialara göre gemilerin isim plakaları gizlice değiştirildi.
İç dekorasyonlar yeniden düzenlendi ve o kader günü aslında Titanic değil, hasarlı Olympic gemisi yola çıktı. Bu, tarihin en büyük sigorta dolandırıcılığı planlarından biri olabilir miydi? J P Morgan sadece bir finansör değildi. O, dünya finans sistemini şekillendiren birkaç güçlü isimden biriydi. Ve o dönemde Amerika'da Federal Reserve, Merkez Bankası fikrine şiddetle karşı çıkan birkaç milyarder de Titanic yolcuları arasındaydı. Bu isimler arasında John Jacob Astor Arthur, Benjamin Guggenheim ve Isidor Straus bulunuyordu. Bu üç güçlü adam da gemide hayatını kaybetti. İlginçtir ki Morgan bu projeye karşı çıkanların ortadan kalkmasıyla beraber Federal Reserve projesine tam destek verdi. Sizce bu sadece bir tesadüf müydü? Yoksa J P Morgan hem sigorta parasını almak hem de finansal rakiplerinden kurtulmak için tarihin en büyük planlarından birini mi yaptı? Ayrıca Titanic'in sigorta bedeli batmasından sonra White Star Line'a eksiksiz ödendi. Yıllar içinde yapılan dalışlar ve araştırmalar batık halindeki gemide bazı teknik farklılıklar olduğunu ortaya koydu. Özellikle pervane kodlarındaki numaralar ve çelik yapılarının detayları geminin gerçekten Titanic mi yoksa Olympic mi olduğuna dair ciddi soru işaretleri doğurdu. Ayrıca bazı tanık ifadeleri gemi içindeki bazı tasarımların Titanic planlarıyla uyuşmadığını söylüyordu. Bazı güvenlik sistemleri eksikti, can yelekleri yetersizdi, hatta bazı kapakların kilitli olması gerektiği halde açık bırakıldığı iddia edildi. Tüm bunlar kazanın yalnızca doğa olaylarının değil, insan eliyle planlanmış bir batışın izleri olabileceğini düşündürüyor. Bu iddialar resmi tarihin ötesinde karanlık bir gerçeğin peşinde koşanların zihinlerini meşgul etmeye devam ediyor. bin dokuz yüz on ikide batan gemi belki gerçekten bir trajediydi. Ama bu trajedi aynı zamanda tarihin en ustaca hazırlanmış finansal manipülasyonlarından biri olabilir miydi? Belki de hiçbir zaman gerçeği tam olarak bilemeyeceğiz. Çünkü Titanic sadece dev bir gemi değildi. O, insanlığın açgözlülüğünün, gücün ve karanlık planların sembolü haline gelen bir efsaneydi. Sizce Titanic bir kurban mıydı yoksa büyük bir sahnenin dekoru mu? Bu soruların cevapları resmi kayıtlarda değil, şüpheci zihinlerinizin derinliklerinde yatıyor. Bu komplo teorisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla gizemli olayı birlikte aydınlatmak için takipte kalın.